Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karışık atma videosu çekeceğiz. Herkese. Burada gördüğünüz herkese. Ama buradaki tavşan hariç. Ne biliyor musunuz? Bunu yapıyor. Her zaman. Nya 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 nya. Biraz saçma geldi. Genel işte. Bugün benim günüm. <laughs> Herkesi bununla vuracağım şimdi. Bunu ölmezler. Ay, aa, düşmezler. Bu ne? Eğiliyoruz. Bu şapkayla başlayalım. Ay, benim şapkamı niye koydunuz? Önemli olan o. Benim şapkamla alaka. Çok komik. <laughs> Benim şapkamı koyduğun için teşekkürler. Şimdi götür. Şapkamı. Ya. Şapkada bir işe yaramadı. Şuradan bir kuşumu alayım. Seni vuracağım. Niye? Yaşlı teyze bile bir şey olmadı. Bununla boğacağım onları. Ya da yani düşünmesin sadece. Yaşlı teyze. Evet, düşmüyor. Bunu da eliyoruz. Ya burada da geri kalan sert bir şeyler kaldı. Mesela bu. Bu çiçek. Ve düşmüyorlar. Şimdi aklıma şu geldi. Şunu birinci. Şuna. Bu kesin düşürür. Aa! Seni bir gözüm tutmadı işte. Ben ne yaptım ki? Ben ne yaptım? Enişteciğim ben ne yaptım? Ne yaptım? Yani ne yaptım? İşte bir şeyler yaptım. Daha getirmedim, hazır oldum. Bunda olacak mıdır? Ya! Düşüyordu. Sıradaki biraz zor olabilir. Bir çanta. Ya! Ya! Ama çantayı tam olarak unutamadım. Çanta çok çok uzağa düşmemiş. İyi. Ona şükrettim. Atıyorum. Düştü! Düştü! Ben hepsini vuracağım zannettim. Hayır, düşüreceğim. Vuracağım değil. Bir kişi eledik. Sırada sen varsın işte. İnşallah çok saçma bir şey getirmezsin. <gasps> Saçma ve vuruş. Şey gitti.
Vuruluyor. Hayallerim suya düştü. Ama aslında ben düştüm. Ver. O zaman beni elemen gerekiyordur ha. Senin için bir şey olmuyor. İyi var kardeş. Şunun iki tane var. O yüzden şundan vuracağız. Geliyor. Yo. Enişte. Ay, ay enişte diyorum. Anneanne. Kim gibi? Aa! Bir yerine geç ablacığım. Nineciğim yani. Şuradaki şeyi getiriyorum, bekleyin. Şimdi ben bununla bence çok iyi vuruş atarım. Ya ölme işte. <laughs> İşte. Geç. Sırada bu anneanne var. Bunlar da varmış. Bunlar ne zaman gelir bilmiyorum. Sıradaki bir yatak geliyor. Ben bunun içine binebilir miyim? Uçak şey ya. Gemi ya. Gemi ya. Binebilirsin. Ama istediğim kişiyi bulacağım. Anneanneden başlayacağım. Anneanne! Geliyorum anneanne! Hayır. Ama düşmedi hila. İstediğim kadar kullanabilirim. Ya! Ya! <laughs> Ama çöp atmayacağım. Bırak az. Ya bir tane daha kişi eledik. Sıra sende. Kesin buna düşer diye biliyorum. Ya! Ha, ikisi birden düştü. O sayılıyor mu? Ha, düşme kırmızı. Çok ağır oldu hiç. <laughs> Oldu mu? Tamam. Ha, ikisi birden düştü. Enayiler. Enayiler. Baba. Enayiler. İkisi birden düştü. Anneanne. Ben istiyorum evladım. Şuraya geç. Gel. Çok saçma olmaya başladı oyun. Ha, şurada 3 eşya kaldı. <laughs> Hayır. Hayır. Düşmek için ben geçeyim. İkisi birden düştü. Selam. Selam.
İki tane kaldı. Bir ördek kardeş var. O yüzden üstüne binmem gerekiyor. Tek bir der. Hiç yok. İçeri. Biraz kolay oldu. Ya. Gemi geliyor. Şimdi istediğim kadar dövebilirim. Hiç yok. Hücum diyerek. Geldim mi? Hücum. Çok kolaymış. Hepsini yerde bir ettim. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bir dahaki sefere bir öpücük kondurdum. Pardon. Aa, gözüm girdi kanıma. Bir dahakine başka bir daha bekliyorum. Bu benim videolarım. Ya bir sus. What? What? Adımda fındık kayacak. Fındık videosu. Dur artık son. Artık bu da yüzde enerji. Bunu bir enerji. Şarkımı da söyleyeyim. Dur. Şarkıyı söyleyeyim, öyle videoyu bitiririm. Merkez. Merkez. Merkez duyuyor mu beni? Herkes duy. Merkez beni duyuyor mu? Evet. Herkes var değil mi? Evet. Tamam. Başlıyoruz. Yüz yüz enerji. Buna yüz enerji dediklerini. Kere biraz saçma oldu. Hadi görüşürüz. Öpüyorum.